İş dünyası temsilcileri net 17.002 lira olarak açıklanan 2024'te uygulanacak asgari ücrete ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bakalım haberin içeriğine. Daha önce asgari ücret bölgelere göre kademeli olsun açıklaması yapan İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç sosyal medya hesabından bir açıklama paylaştı. Şöyle diyor: 2024 yılına ilişkin asgari ücretin çalışanlarımızın refahına, firmalarımıza ve ülkemizin kalkınmasına olumlu katkılar vermesini diliyorum. Hayırlı olsun dedi. Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Genel Başkanı Orhan Aydın da işveren ve işçi tarafının ortak bir mutabakatla anlaşmış olmasının son derece memnuniyet verici olduğunu belirtti. Özellikle enflasyona karşı vatandaşlarımızın ezdirilmemesi üzerine fedakarca alınan yeni asgari ücret kararını suistimal ederek vatandaşın cebine göz dikenlere göz açtırmamalı. Bunu suistimal edenler de en ağır mali cezalara çarptırılmalıdır diye bir paylaşımda bulundu. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Nail Olpak, böylesi bir verinin oy çokluğuyla ortaya çıkmasının sevindirici olduğunu dile getirdi. İşveren üzerinde oluşacak yükün devlet tarafından karşılanan kısmının çalışan başına 500 TL'den 700 TL'ye yükseltilmesi de özellikle ihracatçımızın uluslararası piyasalardaki rekabetçiliğini olumsuz etkilememesi bakımından önemli bir destek dedi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz da 2024 yılı asgari ücret seviyesinin Temmuz ayında açıklanan rakama göre %49 artışla 17.002 liraya yükseltilmesinin çalışma hayatının tüm paydaşları tarafından memnuniyetle karşılandığını aktardı. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan'ın açıklamasına gelecek olursak asgari ücret rakamının ülkenin en büyük toplu iş sözleşmesi niteliğinde olduğunu vurguladı ve asgari ücretin zaman içerisinde Türkiye'de yaygın ücrete dönüştüğüne dikkat çekti. Arslan 17.002 lirayı yeterli bulmadıklarını belirterek arzu ettiğimiz, istediğimiz noktada değil, asgari ücret ülkemizde ortalama ücrete dönüştüğü için beklentileri karşılamaktan ne yazık ki uzak açıklamasını yaptı.